dört on Aralık iki bin yirmi üç burç yorumları. Sevgili Koç burçları, dört on Aralık haftasında kendinize zaman ayırmanız ve dengeyi sağlamanız önemli olacak. İçsel huzuru bulmak ve stresi azaltmak için dinlenme ve rahatlama yöntemlerine odaklanmalısınız. İş hayatında ise işbirliklerine ve ortaklıklara önem vermelisiniz. Birlikte çalıştığınız kişilerle uyum içinde olmak ve karşılıklı güveni sağlamak önemlidir. Ayrıca, adalet duygusunu ön planda tutarak objektif kararlar vermeli ve herkesin ihtiyaçlarını gözetmelisiniz. Aşk hayatınızda romantik ve duygusal bir döneme giriyorsunuz. İlişkilerde dürüstlük, açıklık ve empati göstermek, sevgilinizle aranızdaki bağı güçlendirecektir. Sevgili Boğa burçları, dört on Aralık haftasında finansal konularda önemli bir başarı, önemli bir gelir ve kendi istekleriniz için harcamalar gündemde olabilir. Süregelen sağlık sorunları için tedaviler alabilir, bu yolla harcamalar yapabilirsiniz. Bazı grup ve ekiplerde liderlik, öne çıkma gibi fırsatlar elde edebilirsiniz. Egonun ve bencilliğin esiri olmak, kibir ve baskın tavırlar ise haftanın güzel fırsatlarını kaçırmanıza neden olabilir. Adaletli davranmaya, objektif olmaya gayret etmelisiniz. İlişkilerinizde dengeli gitmeli ve fevri davranmaktan kaçınmalısınız. Sevgili İkizler Burçları, dört on Aralık haftasında duygusal hassasiyetiniz artacak ve içsel yolculuklar yapma isteği hissedeceksiniz. İş hayatında yaratıcı projeler üzerinde çalışabilir ve hayal gücünüzü kullanarak başarılar elde edebilirsiniz. Finansal konularda dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve bütçenizi gözden geçirmelisiniz. Ruhunuzun ihtiyaçlarına önem vermek ve dinginlik bulacağınız aktivitelere yönelmek önemli olacak. İlişkinizde empati ve anlayışla yaklaşma zamanı olacak. Sevgilinizle derin bağlar kuracak ve birbirinize destek olacaksınız. Romantizm ve duygusal yakınlaşma ilişkinizi daha da güçlendirecek. Sevgili Yengeç burçları, dört on Aralık haftasında detaylara odaklanma konusunda başarılı olacaksınız. İş hayatında analitik düşünme becerilerinizi kullanarak sorunları çözecek ve verimli çalışmalar yapacaksınız.
Sağlığınıza özen göstermek ve düzenli bir yaşam tarzı benimsemek önemli olacak. İlişkinizde sadakat ve dürüstlük ön planda olacak. Sevgilinizle sağlam bir iletişim kuracak ve duygusal bağınızı güçlendireceksiniz. Birbirinize destek olmak ve anlayışla yaklaşmak ilişkinizi daha da sağlamlaştıracak. Sevgili Aslan burçları, dört on Aralık haftasında özgürlük ve macera arzusuyla dolu olacak ve yeni deneyimlere açık olacaksınız. İş hayatında farklı projelere dahil olabilir ve yaratıcılığınızı ön plana çıkarabilirsiniz. İnovatif fikirlerle öne çıkacak ve ilham verici bir liderlik sergileyebilirsiniz. Finansal konularda riskleri göze alabilir ve yatırımlarınızı cesurca yapabilirsiniz. Ancak, dikkatli bir şekilde planlama yapmalı ve gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Kişisel gelişiminize odaklanmalı ve yeni beceriler edinmelisiniz. İlişkinizde özgürlük ve bağımsızlık ön planda olacak. Sevgilinizle birlikte yeni deneyimler ve keşifler yaparak ilişkinizi daha da heyecanlandırabilirsiniz. Sevgili Başak Burçları, dört on Aralık haftasına şanslı bir başlangıç yapıyorsunuz. Enerjiniz yüksek, beklediğiniz gelişmeler tahmininizden daha güzel olabilir. Aşk hayatınızda da şansınız açık olacak. Salı akşamına kadar bu şansınız devam ediyor. Çocuğuyla ilgili beklentisi olanlar varsa hayırlı gelişmeleri yaşayabilirler. Kariyer hayatınızda sizi zirveye taşıyacak gelişmeler yaşayabilirsiniz. Disiplinli çalışmanızın mükafatını alacağınız bir hafta olabilir. Hayattaki korkularınızın üstüne gitme vakti, unutmayın siz cesaretinizle çok iş başardınız, yine başaracaksınız. Sevgili Terazi burçları, dört on Aralık haftasında hedeflerinize odaklanacak ve disiplinli bir şekilde çalışmalarınızı sürdüreceksiniz. İş hayatında sorumluluklarınızı yerine getirebilir ve projelerinizi başarıyla tamamlayabilirsiniz. Zaman yönetimi ve organizasyon becerilerinizle dikkat çekebilirsiniz. Finansal konularda sabırlı olmalı ve uzun vadeli planlar yapmalısınız. Birikim yapmak ve maddi güvenliği sağlamak önemli olacak. Kendinizi huzurlu ve dengede hissetmek için düzenli olarak dinlenmeye önem vermelisiniz. İlişkinizde sadakat ve güven öne çıkacak. Sevgilinizle birlikte ortak hedefler belirleyerek ilişkinizi daha da sağlamlaştırabilirsiniz.
Sevgili Akrep burçları, dört on Aralık haftasında finansal konulara odaklanmanız gerekebilir. Maddi kaynaklarınızı doğru yönetmek ve harcamalarınıza dikkat etmek önemli olacak. Planlı bir bütçe oluşturmak ve tasarruf etmek için fırsatlar yakalayabilirsiniz. Aşk hayatınızda ise duygusal bir denge sağlamaya çalışmalısınız. Kendi ihtiyaçlarınızı ve isteklerinizi ifade ederken, partnerinizin beklentilerini de göz önünde bulundurmalısınız. İlişkilerde empati ve anlayış önemlidir, bunu unutmamalısınız. Sevgili Yay burçları, dört on Aralık haftasında sosyal ilişkilere odaklanabilir ve yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Arkadaşlık bağlarınızı güçlendirebilir ve keyifli etkinliklere katılabilirsiniz. Kendinizi özgür hissetmek ve hayatı dolu dolu yaşamak isteyebilirsiniz. Macera ve keşiflere açık olmanız size olumlu enerji katacaktır. İlişkilerde ise dürüstlük ve açıklık önemlidir. Sevgi dolu bir şekilde iletişim kurarak anlayışı ve uyumu pekiştirebilirsiniz. Maddi konularda ise dengeyi sağlamak için harcamalarınızı kontrol altında tutmalısınız. Geleceğe yönelik finansal hedefler belirleyerek tasarruf etmeyi düşünebilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları, dört on Aralık haftasında güçlü hisler ve tutkulu enerjiyle dolu olacaksınız. İş hayatında odaklanma ve kararlılıkla ilerleyebilir, hedeflerinize ulaşmak için çaba gösterebilirsiniz. Stratejik düşünme becerilerinizi kullanarak önemli adımlar atabilirsiniz. Finansal konularda riskleri göz önünde bulundurmalı ve doğru hamleleri yapmalısınız. Yatırımlarınızı değerlendirirken uzun vadeli kazançları hedeflemelisiniz. Kendinizi zihinsel ve duygusal olarak beslemek için meditasyon veya kişisel gelişim çalışmalarına yönelmelisiniz. İlişkinizde tutkulu ve derin bağlar ön planda olacak. Sevgilinizle birlikte yeni deneyimler yaşayarak ilişkinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Sevgili Kova burçları, dört on Aralık haftasında kendinizi ifade etme ve orijinal fikirlerinizi paylaşma konusunda cesaretli olacaksınız. İş hayatında yaratıcı projeler geliştirebilir ve başarılar elde edebilirsiniz. İletişim becerilerinizle etkileyici bir izlenim bırakabilirsiniz. Finansal konularda riskleri değerlendirmeniz gereken bir dönemdesiniz. Dikkatli bir şekilde planlama yapmalı ve doğru adımlar atmaya özen göstermelisiniz.
İlişkinizde özgünlük ve bağımsızlık ön planda olacak. Sevgilinizle birlikte yeni deneyimler yaşayacak ve birbirinizi destekleyerek büyüme sağlayabilirsiniz. İlişkinizi canlı tutmak için paylaşım ve heyecan dolu anlar önemli olacak. Sevgili balık burçları, dört on Aralık haftasında özgünlüğünüzü ve liderlik yeteneklerinizi sergileyebilirsiniz. İş hayatında önemli projeleri üstlenebilir veya yaratıcı fikirler sunabilirsiniz. Yeteneklerinizi göstermek ve dikkat çekmek için cesur adımlar atmalısınız. Aşk hayatınızda tutkulu ve romantik bir döneme giriyorsunuz. İlişkilerde kendinizi ifade etmek, sevgilinizle duygusal bağı güçlendirmek için önemlidir. Kendinize olan güveninizi koruyun ve sevdiklerinizle paylaşımları artırarak ilişkileri canlandırın. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.